Kıymetli dostlarım, değerli takipçilerim, bugün Taksim'deyiz ve Taksim Meydanı'nda caminin güzelliği ve Taksim anıtı ve bizim Eyüp Deli Eyüp Usta'yla Taksim'deyiz. Taksim'i dolaşıyoruz. Vallahi Taksim insan seli, artık yeter, bıktık. Birazdan sizlere Taksim'deki restoranları, yemek yerlerini göstereceğiz. Bayağı bir yer var yemek gösterecek. Evet, şu an meşhur Halk Lokantası'nın önündeyiz. Taksim'in hemen ilk girişinde Halk Döner ve Halk Lokantası görmüş olduğunuz gibi çok yemek çeşidiyle e, halen hizmet vermeye devam ediyor uzun yıllardır ve e, Türkiye'nin en büyük dönerini ilk takanlar bu restoranda. Tabii ki o dönemler bereket dönerdi. E, bir ton bir kilogramlık ilk Guinness Rekorlar kitabına giren döneri takmıştır. Şimdi büfelere uğruyoruz. Burada sıralı büfeler var. Burada tabii ki dönerciler boy boy ve kilolarca döner her gün e, binlerce insana burada sunum yapıyorlar. E, birçoğu turist olmak üzere büfeler yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Görmüş olduğunuz gibi akşamın karanlığında bile binlerce turist ağırlayan Taksim'deki dönerci büfeleri. Şu anda da Pehlivan Lokantası'nın önündeyiz. Burada da halen kuyruk var. Akşam geç saatler olmasına rağmen halen insanlar dışarıda ve e, Türk mutfağının önemini görüyorsunuz. Türk mutfağı, Türk lezzeti halen e, dünyanın her yerinden gelen turistlere hizmet vermeye devam ediyor. Tabii ki bizler dünyanın belli yerlerine gittiğimiz zaman ister istemez yemek sıkıntısı çekiyoruz ama e, uluslararası camiadan gelen insanlar Türk mutfağında öyle bir sıkıntı çekmiyor. Hemen hemen bütün yemeklerimiz onlara hitap ediyor e, ve çok da severek yiyorlar. Şurası da bir muhallebeci. Görmüş olduğunuz gibi muhallebi çeşitleri, tatlı çeşitleri, birbirinden farklı lezzetler burada da sunulmaya devam ediyor. Ee, her zaman Türk mutfağı bütün güzelliğini gösteriyor. Ee, yoğun kalabalığı görüyorsunuz. Taksim Meydanı, İstiklal Caddesi ve şu anda akşam on bir olmasına rağmen kocaman döner ve kardeşimiz harıl harıl kesiyor. Kebaplar zaten vitrinde dizili. Umarım bu yayınımızı beğenmişsinizdir.